Evet arkadaşlar, e, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. E, önceki videolardan birazcık bir bayağı iki üç ay geçti. Ya da üç dört ay geçti. Ve, e, arkadaşlar neden oldu söyleyeyim mi? Belli bir süre ara vermem gerekiyordu. O yüzden e, o ara YouTube'u bıraktım. E, şimdi bugün e, Car Parking'de e, tam tamına haritaları gezeceğiz. Ve arabalarımızı test edeceğiz. E, bayağı bir ara verdiğim için e, lütfen lütfen özür dilerim. E, bayağı bir geliştim hesabımda. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben videoyu anlatırken e, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, şey yapacağız. E, her yeri gezeceğiz. Arkadaşlar e, şimdi arabamızı önce bir böyle bu yoldan gidelim. Araba da fena değil beyler. Şu yoldan. Beyler bu oyuna bayağı bir şey geldi. Mesela bununla Car Parking biri karşı, karşılaştırdığınızda arasında çok fark var. Allah belanı. Bir saniye şu trafiği kapatalım. Kaza yaptırıyor bize. Ee, şimdi trafiği kapattık. Oyun, oyundaki coinler falan acayip pahalı. Para acayip pahalı yani. Car Parking bir ile bunu karşılaştırdığımızda acayip arasında bir bayağı bir fark var yani. Aslında çok şeyde Car Parking ikiyi tercih edersin ama bir şey mi alacaksın? Car Parking biri tercih edeceksin abicim. Car Parking ikinin tek sıkıntısı e, şey beyler, arabaların geç gelmesi. Mesela Car Parking'e Passat geldiğinde e, Car Parking ikiye çok sonra geldi. Bir buçuk ay sonra falan geldi Passat. Ve bu oyundaki arabalar çok fazla fiyatlandırılmış. O yüzden birazcık sıkıntılı. Şimdi beyler geziyorum ama şey göster ya, oyun anlatıyorum bir yandan. Oyunla ilgili yorumlarımı anlatıyorum.
Veya bu arada e, şey kanalımızın adını değiştirdik. Kanalımızın adını değiştirdik. İşte kanala adı, e, adlarını birazcık zor buldum ama neyse. Bir de arkadaşlar yorumlara e, başka hangi oyunların videosu gelmesini iste, istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tüm oyunları oynayabilirim. Sadece bir, e, bilgisayar oyunları hariç. Onun haricinde tüm oyunları oynayabilirim ben. Şuradan bir hedefimiz olsun arkadaşlar. Ee, bu, bu ay yani bu aydan te, ya bu yaz e, yüz aboneye ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. yüz abone olursak bir çekiliş yapacağız Car Parking birde. Bu çekilişte herkese bedava araba vereceğim şanslarına. Ee, I D'mi de video sonunda göstereceğim. Bu oyundaki I D'mi de göstereceğim eklemek isteyenler için. Öbür Car Parking'deki e, şeyimi de tam tamına bin abone veya yani e, eşit beğeni eşit yorum gelince yapacağım. Mesela elli, elli yorum mu geldi? elli like gelsin. yüz yorum mu geldi? yüz like gelsin yani. O yüzden şimdiden like atmayı unutmayın. Car Parking ikide de belli bir süre sonra çekiliş yapacağım. Geliştikten sonra. Durun beyler. Grafik gitti. Al belanı. Ya bu oyun oynarken tek sıkıntısı ne söyleyeyim mi? Önden çeker arabaların patinaj yapması. Ama güçlü o yani. Bu Peugeot gibi bir tane Golf gibi on, önden çekiş dört çekerleri çekmez. Ama bazı arabalarda da dört çeker yok. İşte böyle bir sıkıntısı var. Car Parking birde istediğimiz çekeri bedava yapabiliyorduk. Bu oyunda bedava diye bir şey yok. Sadece süspansiyonları bedava yapabiliyoruz. Onun haricinde her şey ya coin ya para. Ya bu Peugeot'lara, bu Peugeot'ların yol tutuşu acayip kötü ya. Yani böyle bir araba yok ya.
Şimdiden yayının e, belli bir süresine ge- geldik bile. Beyler bu video iyi olmamış olabilir. Ama şöyle bir şey var. Ben videoyu şey için e, oyundaki şeyleri anlatmak için ve sohbet etmek için yani. E, ondan sonra oyunlardaki oyunlardaki videolarımız da gelecek. Yani çekiliş falan yapacağız. Arkasından çok güzel şeyler yap yapacağız yani beyler. Bu oyunda çekilişler, e, buluşmalar yapacağız. Beyler bakın oyun hatalarından biri de bu. Bakın beyler arabayla bir yere girdim sadece arabanın dışı haşet olmuş zaten. Ama araba bozuldu beyler. Arabanın şekline bakın. Bakın bunu yaşama ihtimaliniz yüzde bin beyler. Ben bu olayı on beş yirmi kere gördüm ya. Çok saçma bir şey. Oasis Games'in hatası yani. Bakın beyler arabayı zor döndürüyorum. Arabanın motorunu da bitiriyor ayrıca bu. Beyler araba değiştirek ya. Bu arabaya çok para verdim. Şimdi menüye geçelim hemen. Bu arada beyler video iyi olmadıysa kanalın alt tarafına yazın. Şimdi baş arabamızı değiştirip şehir iki otobana gideceğiz. Bu arada beyler ben de ne nedense hep böyle yüksek e, ay düşük beygirli araçlar var ama arabalar hep böyle. Bakın arabanın maksimum vitesi de yetiyor. Bakın araba beş vites. Ama araba üçte böyle teklemeye başlıyor. Yani garip garip şeyler yapıyor. Oyun hatası gibi düşünüyorum ama bug'la yapmışlar galiba. Mesela beyler önceki Car Parking'de golflerin piyasası en fazla beş milyondu. Ama bu oyunda golflerin piyasası elli milyona kadar çıkabiliyor. Ben bir tane golf sattım. Adamlara en düşük fiyatı verdim. Bu oyundaki piyasası tabii ki de ortalama yirmi milyon, tamam mı? Ben on beş milyon yazdım, tamam mı? Arka e, adamlar da geldi ki bir milyon yazıyor. Çok saçma bir şey. Anlamadım. Her araba iyi gidiyor mu? Bir yorumlara yazın.
Ve bak, bu Oğulsuz Games bazen hata yapıyor. Bakın şimdi araba iki yüz iki yüz kırkta, tamam mı? Arabanın ibresine bakın. Araba yüz yirmi gösteriyor. Acayip saçma değil mi? Yani eks iki katından bir, birazcık daha azını gösteriyor. Bir hat, büyük bir hata. Ya ben de arabayı çoğunlukla içeride sürerim ama e, işte böyle. Abi ben bu Honda'nın yol tutuşunu. Ya bu arada Bat-, Battle Royale videoları da gele, e, istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Battle Royale videoları da çekebilirim P U B G gibi. Ah. Veya nedense bu oyundaki düşük kilometreli araçlar ucuz, e, yüksek kilometreli araçlar daha pahalı, anlamadım. Neyse. Şimdi ee, bir çekiliş yapacağımızı duyurduk size. Şehri geziyor. Şimdi şehri geziyoruz. Şöyle bir uçalım. Uçamadık. Uçtuk. Uçamadım deyip deyip uçtuğum e, sahne. Birazcık saçma oldu ama neyse. Ya şimdi buradaki benim şeylerimi göstereceğim. Bakın burada bir tane dükkanım var. Ee, arkasından buradan yani tam tamına şöyle bir bug var. Oyunda girdiğinizde oyunda cihazınızın açık durması için başında beklediğinizde mesela on saat mi durdu açık oyun? Ya, e, o zaman size bir iki yüz bin lira gibi bir rakam veriyor para. Bu da çok iyi bir rakam olduğu için bu oyunda. Bu oyundaki tek saçma şey de söyleyeyim mi? Şimdi adamlar elli milyona araba koyuyor. Ee, ondan sonra sen başka bir araba alacaksın ve veya arkadaşına borcun var, tamam mı? Ne yapıyorsun söyleyeyim mi? Adamdan arabayı alıyorsun. Ondan sonra modifiye edeceğim diye uğraş modifiye edeceğim diye uğraşıyorsun. Ama o sırada para kasman gerekiyor tekrardan. Parayı kastın mı?
O sırada şey bir anda adam adamlar araba arabayı satmaya denemişsindir. Arkadaşına borcun e, elli milyondur, adamlar kırk milyon almış. Yani yanlışlıkla e, beş, e, beş milyona koymuşsundur. Yani böyle bazen böyle insanlar şaşırabiliyor. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Car Parking öbür oyunları da çıkıyor. Çıktı. O oyunlardan da videomuz gelecek. Traffic Ranger gibi, e, Car Parking Garage gibi. Bunların hepsinin videosunu çekmeye çalışacağım. Ama size destek için şu sağdaki beğeni tuşuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. Ee, bir de alt alt sol köşedeki abone ol tuşuna basar ba- basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Veya bu bu ayki hedefimiz bir yüz yüz ya işte e, Temmuz'a kadarki hedefimiz yüz abone olursak çekiliş yapacağız. Yani iki oyunda da çekiliş yapacağız. E, bu oyundaki çekilişimizde bir tane e, altındaki araçtan vereceğim. Bakın krom jantlı. Bir de böyle bir güç şeyi var. Ama aslında bu yeterli. Ben bunları güçlendireceğim tabii ki de bu süreçte. Bir de arkadaşlar bu oyunda çok kolay coin elde ediliyor. Bu birazcık daha zorlaştırılmalı bence. Bir de bu oyundaki tek saçma şey Car Parking arasındaki bu oyunla Car Parking'i kıyasladığında bakın size göstereceğim biraz sonra şehire gidince. Ee, futbol sahasında topun olmaması. Bakın size göstereceğim. Car Parking birde var aslında. Bir de bu oyundaki tek e, sıkıntılı şey şey arkadaşlar ya. Bu oyundaki arabalar çok geç dönüyor. Bakın şimdi arkadaşlar şurada döneceğim mi? Döndürüyorsun bu kadar hızlı dönüyor. Car Parking ikide daha hızlı biniyordu. Daha hızlı dönüyordu. Şimdi beyler videomuzun sonuna geldik. Ay, yani sonlarına yaklaştık. Şimdi size I D'mi göstereceğim. Bu I D'yi ekleyip şey yapabilirsiniz.
Ve bayağı bir değişiklik yaptık kanalımızda. Bakın şimdi göstereceğim. Beyler alışmışım. Bakın şuraya bakın. Şimdi bakın şurada I D'm yazıyor. Durun beyler. Durun. Çok pardon, çok özür dilerim. Adım bu. Ee, I D'm de I I V yüz seksen altı yüz yetmiş dört. Arkadaşlar bu I D'yi arayıp istek atın ya da ekleyin. Ben de size eklerim. Ee, beyler videomuzun sonuna geldik. Şu an. Siz de kendi I D'nizi eklemek için beni takip edebilirsiniz. Yani oyuna girince şansımıza denk gelebiliriz belki. Ekleriz. Eklersiniz siz beni. Böylece şey olur. A-, e, birlikte oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, hepinize görüşmek üzere.